Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS on sekiz güncellemesinin öne çıkartılmayan ve pek fazla yerde göremeyeceğiniz bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Geçtiğimiz günlerde iOS on sekizin Türkiye'de kullanılabilen özellikleriyle ilgili bir video yaptım ve gerçekten çok sağ olun, çok izlediniz, eksik olmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Aboneler, like'lar artıyor, çok sağ olun. O videoyu eğer görmediyseniz muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü şu anda piyasada servis edilen özelliklerin birçoğunu ya güncelleme itibariyle ya da Türkiye'de olduğumuz için maalesef ki yani bölge itibariyle kullanamıyoruz. Bu video sizlere en doğru fikri verecektir. Şimdi gelin sizlere bahsettiğim bu bilinmeyen özellikleri bir inceleyelim. iOS on sekiz güncellemesinde bizim için en önemli şeylerden bir tanesi gizlilik ve bu gizlilikle ilgili de uygulamaları açarken Face I D talep etme ve uygulamayı gizleme ve gizlenen uygulamaları uygulama arşivinde gösterme ile ilgili bir ayar var. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza bir bakalım. Burada benim Running diye bir uygulamam var. Kullandığım koşu uygulamam. Üzerine basılı tutuyorum ve buna Face I D gereksin diye kilidi koyuyorum. Face I D gereksin dersem sadece Face I D ile girmeyi sağlayabilirim. Gizle ve Face I D gerektir dediğim zaman bakın gizlensin mi diye buradan bir şey çıkıyor. Uygulamayı gizle diyorum ve şu anda uygulama benim uygulamalarımın arasında görünmüyor. Buradan uygulama arşivine geldiğimde burada yine gözükmüyor. Gizli uygulamaların üzerine biri gelip de basar da Face I D'niz tutarsa ve burada bu uygulama göründüğü zaman bunu açmak için tekrardan Face I D'yi açarsanız bu şekilde uygulamaya ulaşabilirsiniz. Böylece uygulamalarınızı gizlemeniz ve saklamanız sizin için daha kolay olacaktır. iOS on sekizde birlikte mesajlar uygulamasına gelen çok fazla yenilik var ama biz ülke olarak iMessage'ı çok fazla kullanmıyoruz. Bu yüzden ben de burada kullanabileceğimiz birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Yoksa ben sadece iMessage'da değişiklik olan yirmi özellik de gösterebilirim size ama bugün dediğim gibi belli başlılardan bahsedeceğim. iMessage uygulamasına giriyoruz, yazmak istediğimizi yazıyoruz. Bakın şurada sağda bir ikon çıkıyor. Ona basıyorum ve burada bizim kullanabileceğimiz farklı ve yeni özellikler eklenmiş oluyor. Patlama efekti ekliyorum mesela. Gördüğünüz gibi burada yazdığım yazının zaman içerisinde patladığını da görebiliyorum. Gönderdiğim zaman ise karşı tarafa bu mesaj gittiğinde gördüğünüz gibi patlama efektiyle gitmiş oluyor. Dolayısıyla iMessage kullandığım esnada bu tarz efektleri de kullanabilirim. Bir de burada benim öne çıkartmak istediğim bir özellik daha var. O da zamanlı mesaj gönderme. Eğer ki birine mesaj göndermek istiyorsanız ve bunu iMessage üzerinden yapmak istiyorsanız mesajınızı yazdıktan sonra soldaki artı butonuna bastığınızda eğer sonra gönder derseniz örneğin on dokuz Eylül Perşembe ya da bugün diyelim, bugün saat yedide göndersin.
Gönder diyorum. Bakın bu şekilde etrafı kesik çizgili bir mesaj formatı oluşuyor ve ben bu mesajı böylece bugün saat yedide gönderilmesi üzerine plan programlayabiliyorum. iOS on sekizde gelen özelliklerden bir tanesi de yine benim hoşuma giden ve bence birçoğumuzun da bilmesi gerektiği, hatta bu özelliği kullanmak için Snapchat vesaire kullananların olduğunu bildiğim bir özellik. Herhangi bir müziği açtım. Arkada çalıyor. Ben şu anda sesini açamıyorum telif nedeniyle. Buraya geliyorum ve video çek diyorum. Video kısmına geldiğimde kendime çeviriyorum kamerayı ve şu anda benim için video çekmeye başlıyor. Ben bakın bunu indirdiğim zaman gördüğünüz gibi müzik burada hala çalmaya devam ediyor. Ve hatta şöyle bir örnek göstereyim size. Bakın şu an video oynuyor. on on bir diye gidiyor ama müzik hala susmadı. Dolayısıyla artık iOS on sekizde müzik dinlerken video çekebileceğiz. Sıradaki özellik benim gerçekten acayip işime yarayan ve olduğunu yeni öğrendiğim bir özellik. iOS on sekiz hesap makinesini gerçekten çok geliştirdi ve gördüğünüz gibi burada kullandığınız para birimlerini birbirine çevirebilirsiniz. Örneğin ben buradan üç noktaya bastığımda geçmiş işlemlerimi görebiliyorum zaten, onu da arada söyleyeyim hemen. Bakın şu değişim işaretine bastığımızda bunların yeri değişiyor veya bunu kenara bırakıyorum. Bu ekrana erişmek istiyorsanız şuradaki hesap makinesi ikonuna basıyorsunuz. Bakın dönüştür diye bir kısım var. Dönüştürü kapatırsanız normal hesap makinesi, dönüştürü açarsanız para birimleri üzerinde değişimler yapabiliyorsunuz. Olay sadece para birimi değil bu arada. Mesela buraya bastığımda açı, alan, veri, enerji, kuvvet, yakıt, uzunluk, güç, basınç, yani burada aslında bütün birimleri, para birimleri dahil birbirine dönüştürebilirsiniz. Mesela buradan Mauritius rupisini Türk parasına çevirebiliyorum bu şekilde. Bence yurt dışı seyahatlerinizde, yurt dışı alışverişlerinizde çok kullanışlı bir özellik olmuş. Telefonumuzda arama yaparken birinin kişi kartına daha hızlı ulaşmak için kişiler arat vesaire yapmak yerine artık çok daha kolay bir yolu var. T dokuz klavye gibi bu cihazı artık kullanabiliyoruz. Mesela ben şu anda Mert Enes adlı kişiyi aratacağım. Bakın buraya yazdım. Gördüğünüz gibi telefon numarasıyla birlikte kendi ismi burada çıkıyor. Bunu herkesle uygulayabilirsiniz. Aradığınız kişiyi çok daha hızlı ulaşabilirsiniz. Bütün adını yazmanıza gerek yok. Size zaten alternatifleri de sunmaya başlıyor hemen. Telefonunuzdan herhangi bir fotoğrafa girdiniz ve bu fotoğrafın tarihini, saatini baktınız yanlış gözüküyor. Yanlış göründüğünü biliyorsunuz. iOS on sekizde gelen fotoğraf özellikleri sayesinde burada konum doğruluğu, zaman doğruluğu gibi şeyleri artık değiştirebilirsiniz. Bunun için fotoğrafın üzerine gelip buradaki üç noktaya bastığınızda tarih ve saat ayarla, konum ayarla gibi opsiyonları kullanarak fotoğraflar içerisindeki doğru saate, doğru konumu ayarlayabilirsiniz. Ve bu şekilde fotoğraflarınızı daha düzgün bir şekilde elde edebilirsiniz. Bazen şu da olabiliyor. Güncel çektiğiniz bir fotoğrafın tarihi, zamanı, bunlar çok olmasa da asıl yeri gerçekten sürekli yanlış olabiliyor. Tam olarak nerede olduğunuzu bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Tabi gelen bir sürü daha da özellik var fotoğraflarla birlikte. Biraz kurcalarsanız çok fazla şey bulmanız mümkün. Şimdi size göstermek istediğim özellik aslında bir klavye özelliği. Buradan ayarlara geliyoruz. Önce nasıl yapıldığını anlatayım sizlere.
Ayarlardan genel kısmına geliyoruz ve genelden de klavye kısmına geliyoruz. Bakın burada klavyelere geldiğimde Türkçe ve İngilizce diye bir klavyem olduğunu göreceksiniz. Normalde böyle bir şey yoktu. Ya Türkçe ya İngilizce vardı. Artık birbirini destekleyen diller arasında farklı klavyeler ekleyebiliyoruz cihazlarımıza ve kullandığımız uygulamaya göre telefonumuz akıllı bir şekilde hangi dili kullandığımızı anlıyor ya da kullanmamız gerektiğini anlıyor ve karşımıza o klavyeyi çıkarıyor. Şimdi Türkçe'de ve İngilizce'de bunu gerçi görebiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Çeviriden yapalım. En güzel örneği orada oluyor. Çeviriyi açtım. Bakın Türkçe, İngilizce. İngilizceye bastığımda İngilizce klavyeyi açıyor. Türkçe'ye bastığımda Türkçe klavyeyi açıyor. Şimdi bu çok basit bir şey gibi görünüyor ama Çince ve İngilizceyi açtığınızda, Arapça ve Türkçe'yi açtığınızda harfler Latin alfabesinden çıkacağı için o zaman asıl farkı görebilirsiniz. Uygulamalar içinde de bence bunun ayrımını nasıl yapıyor bilmiyorum ama çok güzel ve isabetli bir şekilde yapıyor. Hakikaten ben mail uygulamasında Türkçe harfleri kullandığım için otomatik Türkçe klavye açıyor. Atıyorum WhatsApp'ta İngilizce kullandığım için İngilizce açıyor diye düşünebiliriz. Biliyorsunuz ki telefonumuzu kapatmak için şuna basılı tutmak lazım ve aynı zamanda ses açma tuşuna uzun bir süre basılı tutmak gerekiyor. Bunun artık çok daha kolay bir yöntemi var. Şuradan kontrol merkezini açıyoruz. Bakın sağ üstte bir tane küçük kapatma butonu var. O butona bir kere bastığımız zaman telefonumuz kapanacaktır. Birazcık uzun basmamız daha iyi olacaktır tabii ki. Aynı tuşun işlevini yapabiliyoruz. Yanlışlıkla basmaları engellemek için zaten hemen basınca kapanmıyor. Basılı tutmak gerekli. Sıradaki özellik küçük bir özellik ama benim hoşuma giden bir özellik ve farklı bir özellik. Notların içerisine girdiğimizde önemli bulduğumuz bir şeyin üzerini çizmek için biliyorsunuz ki buradan bu şekilde imleçleri kullanarak seçebiliyoruz. Bunları seçtikten sonra bakın şuradaki A A kısmına bastığımızda buradan üzerini çizmek için artık beş farklı renk seçebiliyoruz. Eskiden bu beş farklı renk yapılmıyordu. Dolayısıyla önem sırası mı yaparsınız, artık kategorizasyon mu yaparsınız? Bu şekilde farklı renklerde de yazılarımızın üzerine çizmek, yani highlightlamak mümkün. Şimdi sizlere bir tane bonus özellik göstereceğim. Bu gerçekten ve gerçekten bence çok güzel bir özellik. İlk olarak kontrol merkezinden nasıl uygulama açabilirim size bunu göstereceğim. Kontrol merkezini açıyorum. İstediğim kısmına geliyorum. Basılı tutuyorum. Denetim ekle diyorum. Denetim ekleye gelince buradan aşağıya iniyorum. Bakın kestirmeler var. Kestirmelerde uygulamayı aç diye bir seçenek var. Buradan app kısmına gelip seç diyorum. Örneğin ben buradan ayarları açmak istiyorum sürekli. Ya da ayarlar olmasın, ayarlar çok basit. Ben buradan diyelim ki ChatGPT'ye ulaşmak istiyorum. Tamam diyorum buradan. Ve şu anda ChatGPT buraya bir uygulama olarak eklenmiş oluyor. Bastığımda direkt olarak ChatGPT'yi açıyor. Aynı mantıkta kilit ekranına da ekleyebiliyoruz. Gelin bir de onu göstereyim size. Ana ekranımızı açtık. Basılı tutuyoruz buraya. Özelleştir diyoruz ve kilit ekranını seçiyoruz. Kilit ekranını açıyoruz. Ana ekran değil. Ondan sonra burada ben kamera uygulaması olsun istemiyorum. Çünkü sağa kaydırınca geliyor zaten. Eksiye basıyorum. Bakın burada bir silüet halinde bir artı kaldı. Oraya basıyorum.
Ve buradan uygulamayı aç diye zaten bana bir kısa yol geliyor direkt. Ama burada yoksa eğer aşağıya iniyorum kestirmeler kısmına, uygulamayı aç diyorum. Buradan app kısmından seç diyorum. Mesela ben Instagram'ı çok sık kullanıyorum diyelim. O yüzden buradan Instagram açacağım. Instagram'ı seçiyorum. Buradan dışarı basıyorum. Tamamladım. Buraya geldim. Kamera butonu yerine Instagram'ı basıyorum. Şak diye Instagram'ı açıyor karşıma. Böylece uygulamalara da çok daha hızlı ve çok daha rahat bir şekilde erişebilirsiniz siz de. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için bir kere daha hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmanız, videoyu beğenmeniz beni gerçekten çok motive edecektir ve bu içeriklerin devamının gelmesini sağlayacaktır. Yorumlara lütfen hangi konuda video istediğinizi yazın. Geçtiğimiz videonun bütün yorumlarını neredeyse okudum. Clean Up özelliğiyle ilgili bir video bekliyorsunuz. Bu özellikle ilgili videoyu sizlere haftaya teslim edeceğim. Çünkü on altı Pro Max'ten çekebileceğim o videoyu. Kutu açılımları ve tüm detayları da yine haftaya görebileceksiniz. Bunun için de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi akşamlar.